Merhabalar sevgili yaylar, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Yeni bir ayı kucaklıyoruz. Yılın sonuna doğru hızla giderken, yılın son tutulmalarını da geride bırakmışken Kasım ayı acaba bizlerde neleri vurguluyor? Öncelikle kişisel gezegenlerimiz burç değiştirdiği için yine hayatımızda bir gündem değişikliği ve bir takım gelişme, netleşmelerin olacağını söylemem gerekiyor. Öte yandan Satürn'ün bir ileri hareketiyle beraber rahatlamamız da söz konusu olacak ve aile içerisinde özellikle yaşadığınız sorunlar, problemler varsa ya da bir takım yeni iş projeleri hayata geçirmek istediğiniz gündemler varsa bunlarla ilgili önemli hız kazanmalar ve çözülmelerin başlayacağını söylemem gerekiyor. Tabii Kasım ayındaki gökyüzü hareketleri bize biraz daha tutulmaları tetikleyen açılar getirdiği için de bu tutulma akslarının aslında hayatımızda daha gözle görülür, somut bir şekilde hayatımızda fark edilir düzene gelmesini de sağlayacak. Şimdi Kasım ayının genel bir değerlendirmesini yaptığımız zaman gönlünüzden geçenleri hayatınızda artık yavaş yavaş somutlaştırmaya başladığınız bir ay. Böyle e, hani böyle yayların cömert, bonkör yanları vardır ama bu ay cömert, bonkör değil de herkesi şaşırtacak şekilde belki de tutumlu olduğunuz bir ay da olabilir. Öte yandan bu ay gerçekten ne konuştuğunuz, ne kelam ettiğinizin bir önemi var. Çünkü iyi şeyler söylüyorsanız bunlar size katlanıp gelecek. Farkında olmadan patavatsızca tatsız şeyler söylüyorsak bunlar da yine katlanıp gelecektir. O yüzden söylediklerinizin bumerang gibi katlanarak size geri döneceği bir ayın içindesiniz. Bunu da unutmayın. Öte yandan çözüme çok daha fazla odaklandığınız önemli bir ayın içindesiniz. Böyle bana ne iyi geliyor, ruhuma ne iyi geliyor, ben ne yapmalıyım tarzında bir değerlendirme ve bunlara biraz daha fazla meyil verme durumuna da işaret ediyor. Öte yandan kafanızda bir takım yatırım projeleri oluşabilir. Ama bu yatırımları böyle bilindik yollardan değil de sıra dışı yollardan deneyebilirsiniz. Ama burada birazcık daha dikkatli olmanız da gerekiyor. Ee, öte yandan e, tabii ki e, önünüze bir takım projeler gelebilir. Ayağınıza bir takım fırsatlar gelebilir. Hani oraya ciddiyetle asılmanızı, güzel fırsatlar bulabileceğinizi, elinizin tersiyle de itmemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Böyle e, canınızı sıkan ne varsa bunları böyle bir bir ayıklama, toksik durumları bitirme ayı içerisindesiniz aslında. Ee, biraz böyle e, on Kasım'da Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber E, etrafınızda çok bilenler canınızı sıkmaya başlayabilir. Onlara karşı sabrınız, tahammülünüz pek fazla olmayabilir. Diliniz keskinleşebilir. Patır patır da cevapları verebilirsiniz. E, ama yine de olumlu açıdan baktığımızda aslında sözlerimizin de sahnede görünür, bilinir, duyulur olacağı, fark edilir ve dikkat çekici olacağını da dikkate aldığımızda bunu lehimize kullanmak da mümkündür. Özellikle düşüncelerimizin belirli konularda netleşmesi, sözlerimizin yer bulmasını istediğimiz durumlar için on on beş Kasım tarih aralığını da değerlendirebilirsiniz. Ayrıca böyle kendinize özel vakitler ayırmak istiyorsanız da bunun için de sekiz on Kasım tarih aralığını değerlendirebilirsiniz aslında. Biraz daha e, ayın on üçüyle beraber, on üçünde gerçekleşecek yeni ayla beraber aslında hayata birçok konuyu geçirebileceğinizi, belli bir dönem geçmişte kalmış, öldü zannettiğiniz ya da can bulmadığını zannettiğiniz konuları da hayata geçirebilme enerjisini besliyor özellikle. Tabii şöyle bir durum var, ee, hani genel anlamda Kasım ayında aslında bir de Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle beraber aslında on Kasım sonrasında yurt dışı bağlantılı, akademik kariyer, hukuksal konularla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Daha lehinize sonuçlar olabilir, daha hızlı sonuçlanabilir, böyle güzel güzel tatlı telaşlarınız gerçekleşebilir. Hani bu ay bu tarz işlerinizi halletmek için, gelişmelerin olması için de güzel zamanlar. Tabii Kasım ayında şöyle bir vurgu var. Ee, biraz daha böyle eskilerde kalan bir konunun, bir ilişkinin, bir ortaklığın, yani bir konu var burada. Bu konu tekrar gündeminize gelebilir, tekrar can bulabilir. Bu bir ilişki de olur, bir sözleşme, bir iş fırsatı da olur veya başka bir konu da olabilir. Ama böyle de bir durum var. Ee, biraz böyle e, ne adımlar atıp atmayacağınıza dair içinizde bir netlik arıyorsunuz. Bu netliği biraz daha Kasım'ın ikinci yarısında bulacaksınız gibi gözüküyor. Öfkeye yenilmemeniz gereken bir ay. Ee, dediğim gibi dilimiz bu ay çok önemli. Aman e, buraları iyi belirleyelim. E, hayatımızda neler kalacak, kimleri göndereceğiz, biraz bunları netleştiriyoruz. E, biraz böyle şey var. E, Yay burcundaki yoğunlaşan enerji, burada da doğum gününüzü kutluyorum. Yeni yaşınız aşk ve mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Hani konusu gelmişken bunu da söyleyeyim, böyle notlarıma dalarken bunu unutuverdim, kusura bakmayın lütfen. Biraz böyle kontrol dışı durumlar olabilir. Kontrol dışı tartışmaların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Sakin kalırsanız karlı çıkarsınız.
Ee, böyle daha fazla kendini düşünen insanları etrafınızda görebilirsiniz. Onlar size aynalık yapabilir. Ben de kendimi düşünmeliyim, hep başkasına belki de burada bir fırsat vermemeliyim diyebilirsiniz. Ama hani bunu yaparken kendinizi tabii ki öncelikli kılın. Fakat karşıdakini hiç saymayın. Hani hiç anlamında e, hesaba katmayın. Burayı da yine bir iyi ayarlayın. Ağırlığı kendinize verin ama karşı tarafında olduğunu unutmayın lütfen. Öte yandan iş hayatınızla ilgili önemli net kararlar alabilmeniz muhtemel gözüküyor. Ee, biraz daha kendinizi ortaya koymanız gereken bir ay. Özellikle de ikinci yarısı buna ihtiyaç var. Emeğinize, çabanıza ihtiyaç var ki oraya enerjiniz karıştığında size bunlar katlanarak gelecektir. Öte yandan ayın sonunda bir dolunay var. E, bu da ikili ilişkiler gündemini getiriyor. E, hayatında kimse olmayanlar için belki yeni bir ilişkinin varlığı ya da hani bütün yaylar içinde belki yeni tanışmalar. Bu her zaman özel olmak zorunda değil. Her türlü ikili ilişkilerden bahsediyoruz burada. Evlilik olur, flört olur, dostluk olur, sosyal çevre olur, bir kulüp anlaşması, bir iş ortaklığı hiç fark etmez. Hani bunlarla alakalı gündemlerinize işaret ediyor. Belki bir terfi, yine böyle e, bir yer değişimi belki bunlarla alakalı da ayın e, yirmisinden sonra, yirmi dördünden sonra biraz daha vurgu var. Öte yandan böyle zaman zaman stres içerisine girebileceğiniz, dediğim gibi yanlış anlaşılmalara da çok açık bir ay. Siz yanlış anlayabilirsiniz, siz yanlış anlaşılabilirsiniz. Hani bu ay işte konuşulanlar açık ve şeffaf iletişim, e, ne anlaşıldığından emin olabilmek, ne anlattığımızı karşı tarafın anladığından emin olabilmek sizin için önemli kriter. Bunları unutmayın efendim. Benim genel anlamda söyleyeceğim etkiler bunlar. Rast gelsin işleriniz, bolluk ve bereketle donansın inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.